Tabii size desem ki şöyle bir şey, birisi oturmuş şu harita üzerinde böyle okları çizmiş desem, böyle görseniz, işte Türkiye'den Brezilya'ya doğru giden bir ok, işte Avrupa'nın içlerinden Amerika'nın merkezine giden bir ok. Yani size garip gelebilir, yani çok uçuk da bulabilirsiniz. Değil mi? Harita çok ilginç bir harita. Ama çok uçuk bulmayın. Çünkü bu harita geçen yüzyıl kara hakimiyet teorisi, Mackinder'ın kara hakimiyet teorisinin haritası. Yani böyle oturuyor birileri bir haritalar çiziyor. Ve bu harita yani 100 yıldan fazla süredir bütün askeri strateji uzmanları tarafından tartışılıyor. Yani birisi bir şey çiziyor, herkes onu açıklamaya çalışıyor. Neyi ifade ettiğini, neyi düşündüğünü açıklamaya çalışıyor. Ben de onun için bu özellikle sunumun başına stratejiyi ifade etmek için bu haritayı koydum. Yani stratejinin birçok tanımı var. Benim en çok hoşuma giden tanımı strateji iki, yani olaylar arasındaki bağlantıyı bulup bunu günlük hayatta kullanılır hale getirebilmektir. Ama tabii burada gerçek bilgiye erişmeniz gerekir. Gerçek bilgi elinizde yoksa, bilgiler size birileri verilmişse siz oturursunuz, başkasının yapmış olduğu bir planlamayı kullanırsınız ve çoğu yerde de bu oluyor. Size onlar veriliyor zaten. Bir yerlerde hazırlanıyor, zahmet etmeyin deniyor. Size veriliyor, siz de bu haritayı tamamlıyorsunuz. Oklar çıkmış da Brezilya'ya gitmiş, Amerika'ya gitmiş falan. Ve bu uygulanan bir proje, uygulanmaya çalışılan, hala da belki günümüzde bir kısmı uygulanan bir proje. Şimdi tabii coğrafi konumun sizin politikalarınızı etkilemesine jeopolitik diyoruz. Yani siz politikalarınızı bulunduğunuz coğrafyaya göre, kendi gücünüze göre ayarlamak zorundasınız. Eğer bunu yapmadan başkalarının verdiği o bilgilere göre, yanlış bilgilere göre giderseniz, gücünüzün çok da üzerine geçerseniz burada başarılı olmanız mümkün değil. Ama gücünüzü de iyi değerlendirmeniz gerekir. Şimdi bir yerde tabii ki güç çok önemli. Ya ağır bir gücünüz vardır. O gücünüzü ezer geçersiniz. Gücünüz olduğu sürece orada durursunuz. Gücünüz zayıfladığınız zaman o bölgeden çekilmek zorunda kalırsınız stratejik olarak. Ama tarihi olarak değerlendirdiğimiz zaman bir yerde kalabilmeniz, uzun süreli olabilmeniz bazı tutunuşları gerektirir. Bu tutunuş tabirini ben bu sabah aklıma geldi. Yani ne diyelim buna? Çünkü yabancı tabirler var da biraz milli olsun dedim. Yani derinlik diyebilirsiniz. Derinlik de oluyor, stratejik derinlik. Ama ben stratejik tutunuş dedim. Tutunmak için, bir bölgede tutunmak için tarihi, dini ve kültürel bazı orada köklerinizin, bağlarınızın olması gerekiyor. Ben de bu sunumumda acaba dedim, yani biz oralara gidiyoruz, oradaki bu üç tane tutunuşa sahip miyiz? Yani bazen Türkiye'nin gücüyle Türkiye'nin gittiği yere karşılaştırırken bu tutunuşları hesaba katmazsak Yanlış sonuçlara varıyoruz. Diyoruz ki yetişmez gücümüz diyoruz veya ya kendimizi, gücümüzü fazla değerlendiriyoruz veya az değerlendiriyoruz. Stratejide önemli olan gerçek gücünüzü, gerçek neyseniz, gerçekte kimseniz ona göre bir politika geliştirmeniz, strateji geliştirmeniz önemlidir. Şimdi burada Libya'ya baktığımız zaman çok açık bir şekilde haritada ortaya çıkıyor. Yani Süveyş'i kontrol ediyor mu? Ediyor. Süveyş kanalını kontrol eden bir pozisyonu var. Kızıldeniz eder mi? Sudan'la komşudur. Yani Sudan'dan zaten oraya yabancı teröristler getiriyor. Hafter'i getirdiği var. Sahel bölgesine geçiliyor. Batı Afrika ile çok kuvvetli bağları var. Geçmişte karavan yolları deniyor. Kervan yolları. Bu kervanlar vasıtasıyla milattan önce 6000 ile 3000 arasıdır Sahra bölgesinin çöl haline gelmesi tarihsel olarak. Burada kuzey ile güney arasında bağlantı kesilmiştir ama develerin yük hayvan olarak kullanılmasıyla bu bir şekilde ticaret şeklinde açılmıştır ve irtibat kurulmuştur. Yine buradan Avrupa'ya gidiyorsunuz. Bunu da anlatacağım. Nedir bu o Avrupa ile yakınlığı? İşte biraz sonra ondan da bahsedeceğim. Atlas Okyanusu'na geçebilirsiniz o bölgeden ki geçmişte Müslümanların ilk girişi esnasında bu da olmuştur. Ve en önemlisi Türkiye ile bağ. Yani Libya'ya baktığımız zaman zaten o oku çizilen yerden bizim Marmaris o bölgeye doğru bir hat yakalandı. Bu hat meşru bir hat, kanuni bir hak, yasal bir hak, uluslararası hukuka göre geçerli bir hat. O hattı yakalamanız demek sizin İskenderun Körfezi ve Antalya Körfezi'ne sıkışmanızdan, yani 40 bin kilometrelik bir alana sıkışmanızdan aşmanız, ekstra 150 bin kilometrelik bir deniz alanı kazanmanız manasına geliyor. Yani Akdeniz'de en etkin güç oluyorsunuz. Yani özellikle Doğu Akdeniz sizin oluyor. Hatta bu gücünüzü ileride kullanabilirsiniz ki Milli Güvenlik Kurulu'nun en son şeyinde, açıklamasında yani Akdeniz'in tamamından bahsedildi ki yani burada Batı Akdeniz'e de ulaşmak söz konusu olabiliyor. Böylesine önemli bir ülke. Stratejik açıdan baktığımız zaman 14.2 kilometredir en dar yeri Cebel Tarık Boğazı'nın. Bunun İspanya tarafında İngilizlerin bir üssü vardır. Bu tarafta da, yani Fas tarafında da İspanyolların toprağı bulunmaktadır. Yine Sicilya Adası'na 60 kilometrelik çok kısa bir alana sahiptir. Yani buraya geldiğiniz zaman Avrupa'nın içine girmiş oluyorsunuz. Güneyden Avrupa'yı kuşatmış oluyorsunuz. Antik dönemlere baktığımız zaman tarihte de Hannibal'in buradan <coughs> Roma'ya geçtiği, Roma'yı neredeyse ele geçiriyordu.
Eğer Kartaca Senatosu kıskanıp, onun başarısını kıskanıp yardımını kesmeselerdi Hannibal Roma'yı ele geçirmek üzereydi. O Roma'dayken Roma kuvvetleri Kartaca'ya gelerek dümdüz ettiler. Yani tarih boyunca da hep bu ilişki devam etmiştir. Yani Müslümanların İspanya'ya geçmeleri, arkasından İspanyolların Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra oraları ele geçirmesi ve Osmanlı'nın engellemesinde olduğu gibi ve Kartaca'da olduğu gibi de her iki tarafta İkinci Dünya Savaşı'nda da güneyden İtalya'ya bir çıkarma gerçekleştirilmiştir. Çok önemli bir stratejik açıdan Avrupa için de çok önemli bir şeydir. Bu önemin Avrupa tarafından çok anlaşılmadığını düşünüyorum. Yeni yeni anlaşılmaya başlandı. Ondan da bahsedeceğiz. Yine işte İslamiyet'in yayılması. Bir önce Sinan Bey de bahsetti. Yani Afrika'da işte mevcut haritaları falan incelediğimiz zaman İslamiyet'in gerçek durumunun ortaya konulmadığı. Halbuki Güney 1850'li yıllardan sonra Osmanlı en zayıf anda dahi Osmanlı'nın Güney Afrika dahil, Madagaskar dahil orada okullar açtı. Ebu Bekir Efendi vardır bir o gerçeği. Afrika'nın en güneyine kadar İslamiyet'in yayıldığını görürüz ki bunun önemi de çok anlaşılmamış gibidir. Ama Afrika'da bir İslamiyet gerçeği vardır ve bunlar Osmanlı ile her daim bir ilişki içerisindeydi. Çünkü her sene hacca gelmek zorunda. Yani bu sömürgecilik döneminde de devam etmiştir. Yine Türklerin Afrika'daki varlığına baktığımız zaman hani oralarda neyimiz var falan derken bakın Suriye Nusaybin'e kadar Bingazi'den, yani bu haritayı da bazen küçültürler. Değişik şeyleri araştırdığım zaman bazı kaynaklarda buldum. Yani bu Tolunoğulları İslamiyet'i, Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinden hemen sonra 800'lü yıllarda oraya gitmiş. Devleti 865'te kurduğuna göre eğer düşünürsek olayı kafamızda canlandırabilirsek demek ki daha öncesi var ki devlet kurabilmişsiniz. Yoksa durup dururken bir anda hadi devlet kuralım diyemezsiniz. Bunun öncesi de var. Muhtemelen 800 yılların başında gittiler. 1200 yıllık bir geçmişimiz var ve Bingazi'den başlayıp Suriye'de, hani Suriye'de de ne şeyimiz var ve bunlar Anadolu'da Malazgirt'e gelmemizden 250-300 yıl önceki olaylardır. Yani Türklerin daha önce bulunduğu yerlerdir. Türkler oralarda. Daha sonra tabii buradan sonra da Fatimiler, Akşitler vardır. Hemen bunu yıkan, Tolunoğullarını yıkan, bir geriye gelin. Tolunoğullarını yıkan yine bir Türk kumandandır. O yıkmıştır. Daha sonra Akşitler Devleti kurmuştur. Akşitler nereden gelmiştir? Fergana'dan gelmiştir. Bugün Özbekistan'ın toprakları içerisindedir. Oradan gelmiştir. Akşit demek, İkşit diyorlar. Bunlar o Fergana'da meliklerin meliki anlamına gelen bir sözdür. Özbeöz Türkçe bir kelimedir. Buralarda faaliyetlerini bulmuşlar. Arkasından bu bölgede Fatimiler, arkasından Memluklar ve Osmanlılar gelmiştir. Yani kesintisiz bir Türk varlığı bu bölgede söz konusudur. Daha sonra Osmanlı buraya gelmiştir. Osmanlı geldiği zaman Libya'da bu zaman Osmanlı da kendi Anadolu'daki Karadeniz kıyısından, Akdeniz kıyısından ve Ege kıyılarından Leventler, askerler buraya gelmiştir ve bunlar geri dönmemiştir. Orada evlenmişlerdir ve burada yeni bir nesil oluşturmuşlardır. Bu neslin benim bulduğum, benim tahminim 1 milyonun üzerinde bir Türk varlığı var Libya ve civarında. Bazı kaynaklar bunu 1,5'a kadar da çıkarttı oluyor. Ve 13 tane aşiret bugün soyadlarının Türk olmasından dolayı Türk olduğunu açıkça söylemektedir zaten orada. Yine şu anda Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin Başbakanı Serraç'ın dedeleri 1830'lu yıllarda Manisa'dan gitmiştir. İçişleri Bakanı'nın soyadı Türktür yani şu andaki. Türk soyadlıdır.
Baş ağa.
Efendim?
Baş ağa.
Başağa, evet, Başağa, Başimam, İzmirli gibi Türk soyadları vardır o bölgede. Ve 1947 yılında burada bir Trablus Türk Partisi kurulmuştur ve Türkiye'ye katılalım şeklinde programlarına almışlardı. Bu şekilde güçlüdür. Yine kurulduktan sonra da yine bu bölgede eğiten de, orduyu eğiten de bizim bir yarbayımızdır. Türk ordusunda bir yarbay da Libya ordusunu eğitmiştir İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Osmanlı'nın kontrolündeki stratejik koridorlara baktığımız vakit bu koridorları tarih boyunca başka ele geçiren herhangi bir imparatorluk olmamıştır. 4 tane önemli koridoru ele geçirmiştir. Tabii bu bir rahatsızlık yaratmıştır ve bu koridorların elde tutulması başkalarının bu bölgeye girmesini önlemişlerdir. Yani 1500 yıllarda Endülüs Emevi Devleti yıkıldıktan sonra İspanyalıların Kuzey Afrika'yı ele geçirmesini de bu önlemiştir. Diğer taraflara başka güçlerin gelmesini de bu önlemiştir. Ve buna yönelik bir çalışma yapılmıştır. 1700'lü yıllarda başlamıştır. Bu 1900'lü yıllarda hemen hemen gerçekleştirilmiştir bu kuşatma Osmanlı'nın. 1700 yıllarda ele geçirdi. 1704 yılıdır. Hollanda ve İngiliz donanması Gibraltar'ı ele geçirmiştir. Kırım'ın ele geçirmesi 1700 yılların sonundadır. Hindistan'ın ele geçirmesi ilk gelişleri 1700 yıllardır ki orada da bir yine Babürler, yani bir yine Türk İmparatorluğundan, İmparatorluğu yıkıldıktan sonra o bölgeye geçmişlerdir. Gerçekten de o Myanmar dahil, Bangladeş, Pakistan, Hindistan'ı kapsayan geniş bir alan. İki ucu ve kuzeyi ele geçirdikten sonra 1700'lü yıllarda, 1800'lü yıllardaki ele geçirdikleri sarıyla işaretledim orada. İşte o zaman İran'a, Biraz önce Sinan Bey'in bahsettiği Kızıldeniz'e, 1880'li yıllarda Mısır'a ve yine işte Yunanistan'ın bağımsızlığını kazanması. Bunların hepsini ben daha önceki bir yazımda bahsetmiştim. Osmanlı donanmasıydı buna engel olan ikinci aşama, bu sarı bölgeye girilmesine engel olan 1827 yılında Navarin'de Osmanlı donanması yakıldıktan sonra o bölge boş kaldı ve boştan istifade ederek Fransız, İngiliz ve Ruslar geldi. Tabii burada bahsetmemiz gereken husus, stratejik olarak siz karşınızda bu tür ittifakların oluşmasını engellemeniz gerekir. Diplomasi burada devreye girecek. Karşınızda siz o zamanın en güçlü 3 tane donanmasını bir araya getirdiyseniz artık orada taktik alanda ne kadar ne yaparsanız yapın başarılı olamazsınız, geçmiş olsun. Bugün de aynı şey söz konusu. Yani Libya'daki şimdi her çıkan, her şey yapan işte şunlar, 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 şunlar karşımızda. Ya bunlar hepsi bir arada olması mümkün mü? Yani bir Rusya ile bir Amerika'nın bir arada olması mantıken düşündüğümüz zaman yani bir Rus varlığını Amerikalılar istememesi gerekir. Bir Fransızın Libya'da bulunmasını bir İtalyan'ın, bir Maltalı'nın istememesi gerekir. Yani buradaki bu dengeleri kullanmak da bir maharettir. Strateji açısından bir maharettir. Daha sonra da 1900'lü yıllarda işte en son Libya'nın ele geçirilmesinden sonra Adalar Denizi'ndeki adalar elden çıkmıştır. Suriye ve şeyin gitmesiyle, Irak'ın da ele geçirilmesiyle Anadolu toprakları kuşatılmıştır. Şimdi bugün Libya'daki, yani bazı biz bugün diyoruz ki Suriye'nin güvenliği, Türkiye'nin güvenliği Libya'dan başlar dediğimiz zaman insanlar bazen diyor ki ya ne alakası var diye düşünebilir. Ama inanın Rusya diyor ki eğer diyor Libya'yı kaybedersem, Libya'da bulunursam benim Kafkaslar'daki güvenliğim, Kafkaslar'daki kontrolüm daha sağlamlaşır diye düşünüyor. Rusya'nın böyle bir değerlendirmesi var. Bırakın Irak'ı, bırakın Suriye'yi. Eğer Libya Türkiye'ye dost, müreffeh bir gücün elinde olursa o takdirde inanın Suriye'deki terör de bitecektir, Irak'taki terör de bitecektir ve bu bölgeler güvenliğe kavuşacaktır. Bununla doğrudan alakalıdır. Bunu neden söylüyoruz? Biz bunu yaşadık. Yani 1911'de çekildikten sonra kaybettik. 1932 yılında Ömer Muhtar kaybettikten sonra Etiyopya gitti. Yani neden orayla ne alakası var diyoruz. Mussolini orada savaştığı sürece Etiyopya'ya gidemedi. Orada savaştığı sürece Türkiye'yi tehdit edemedi. Türkiye'den toprak talebinde bulunamadı. Ama ne zaman ki oradaki direniş, Ömer Muhtar'ın direnişi sona erdi, o zaman başarılı oldu. Şimdi burada bir devlet aklından bahsetmek istiyorum. Yani Osmanlı bunun farkına vardı, kuşatılacağının farkına varmaması gibi bir şey mümkün değildi. Osmanlı bunun farkına vardı. Ve bu sırada üçüncü şey gerçekleşti. Bak, tarihi bağlantıyı burada derinliği, tarihi Bağlantıyı öne sürdük. Kültürel derinliği sürdük. Yani bu Tolunoğulları oradaydı ama Tolunoğulları devletini küçümsemeyelim. Tarihte ilk defa eczaneyi açan devlettir. Modern anlamdaki eczaneyi açan, halka parasız sağlık hizmeti ve ilaç hizmeti veren bir devlettir. Halkın gönlüne girmiş bir devlettir. Yani kültürel derinliğimiz nereden geliyor dersek ta o zamanlara dayanan bir kültürel derinliğimiz var. Tarihi derinliğimiz de var. Gelelim dini hep araştırıyordum. Dini en son Senusülik Hareketi diye bir şey var. Senusülik Hareketi ne zaman başladı diye baktı. 1837 yılında Mekke'de kuruluyor Senusülik Hareketi. Bütün mezheplerin birleşimi İslam'ı kolaylaştıran bir yapı. Yardımlaşmaya esas alan bir yapı. 1837'de kuruluyor. Bu 1837 ne? İşte o sarıların başlangıcı. Yani 1830'da, 1827'de Osmanlı donanması yok edildikten sonra Cezayir'in ele geçirmesi, Fransız şeyi, yani strateji, hani olayları birbirine bağlamak. Diyorduk ya nasıl bağlayacağız? Böyle bağlayacağız. Bunu bağladığımız zaman Senusülik Hareketi hemen arkasından çıkan bir şeydir. Ve 1850 yıllara geldiği vakit yüz binleri aşan bir şeye büründü. Çok yayılmaya başladı. Endonezya'ya kadar yayıldı. Ve bunlar karavan dediğimiz o ticaret yolları üzerinde örgütlenerek oralardaki zaviyeler vasıtasıyla çok güçlü bir yapıya şey yaptı ve bunlar direnişin öncüsü oldular. 1856'dan itibaren 1856'dan Osmanlı yöneticileri bunları çağırdılar. Bunlara payeler verdiler. Bunları yetiştirdiler. Bunları desteklediler ve bunlar gerçekten müthiş bir görevi ifa ettiler ve İslam'ın yayılması gerçek anlamda İslamiyet orada 700 yılından beri oradayken 1800'lü yıllardan, 1850'lerden sonra 1900 yıllara doğru 6 milyona yakın üyesi olan bir unsur haline geldi. Fransa'ya karşı direnişin sembolü oldu. Arkasından bunlar Libya'da Osmanlı ordusuyla birlikte savaştılar. Enver Paşa, Mustafa Kemal ve burada bunlarla irtibat kurdular. Bu irtibat devam etti. Bunlar da çok belki ortaya atılan düşünceler değildir. Mustafa Kemal orada kurduğu irtibatı daha sonra devam ettirdi. Tarikat Şeyh'inin torunu daha sonra Kurtuluş Savaşı sırasında Bursa'da Atatürk'ün yakın arkadaşlarıyla görüştü.
Ahmet Es-Senusi.
Daha sonra ve şeyle birlikte Teşkilat-ı Mahsusa'nın başındaki daha sonra Cumhurbaşkanı Celal Bayar da onunla görüştü ve Ankara'ya geldi.
Galip Hoca.
Ahmet Şerif torunudur. Ahmet Şerif'tir. Ahmet Şerif Ankara'ya geldi. Mustafa Kemal'le görüştü. Mustafa Kemal'le birçok konuyu görüştü. Ve arkasından Sivas'a gitti. Oradaki İslam alimlerinin yaptığı bir toplantıda başkanlık yaptı. Bu yine meclisin isteği üzerine Irak'a gönderildi. Irak'taki Kürt Arap aşiretlerini, Müslümanları bir araya getirici çalışmalar yaptı. Çok büyük faydaları oldu. Tabii ki daha sonraki dönemde Mustafa Kemal'in de bununla gerçekten irtibatı vardı ve Mustafa Kemal'e 2. İnönü Savaşı'ndan sonra Ahmet Şerif'in yazdığı bir telgraf vardır. Birkaç tane telgraf vardı. O çok önemlidir.
Ve bu görüşmede nelerin görüşüldüğünü de çok açıkça ifade ediyor. Tebrik ediyor, başarıyla gurur duyduğunu belirtiyor. Aramızda en ufak bir fikir ayrılığı yoktur diyor. Ben bu 1921'deki bu telgrafın aslını şimdi görüyorum. Şimdiki yapılan, geçen haftalarda yapılan toplantıdan sonra aramızda görüş ayrılığı yoktur sözü Ahmet Şerif'in 1921 yılında söylediği sözle aynı sözdür. Görüş ayrılığı yok diyor. Başarılarınızda gurur duyuyoruz diyor. Rüyamda size başarılı olacağınızı ve düşmanı yeneceğinizi görmüştüm demiştim diyor. Bakınız diyor, görüş bu gerçekleşti diyor. Yani Mustafa Kemal Ahmet Şerif bu cümleyi söylemiş. Telgraf çektiği telgrafta da bu var. Ama daha sonra tabii ki bu Kurtuluş Savaşı'ndan sonra İngilizler rahatsız ettiği için bu önce Şam'a gidiyor. Şam'da Fransızlar bundan rahatsız oluyor. Gönderiyor. Arkasından İngilizler rahatsız oluyor. En son işte Mekke'ye gidiyor. Sanırım orada da 1933'tü ölüm yılı, orada vefat ediyor. Yani burada bir yapılanma var. Bu yapılanma bugün de devam eden bir yapılanmadır. Bunu da izah edeceğim. Bakınız Yunanistan'ın büyümesi nasıl gerçekleşiyor? Bu Libya ile oradaki donanmamızın yok edilmesiyle orantılı şeylerdir. Ve Fransız Sömürge İmparatorluğu'nu görüyoruz. Bugün Fransa'nın aynı sömürge İmparatorluğu'nu canlandırma hevesleri vardır. Bizim karşı karşıya gelmemizde bir yerde o şekilde oluyor. Fransızca konuşulan ülkeleri görüyoruz. Fransa'nın terörle mücadele kapsamında bir çalışma yapıyor. Tabii ki buradaki mücadele ettiği şeyler, şimdi bu hareket, başlayan bu dini hareket bitmiş değildir. Yani kardeşlik şeyi, yardımlaşma şeklinde halen günümüzde de devam eden bir faaliyettir. Ve Sahel bölgesini biraz önce Sinan Bey de bahsetti. Yani bu Sahel'de bulunmasının şeyi nedir Fransa'nın? Çünkü ta Kızıldeniz'e kadar, Kızıldeniz'de üssü vardır onun. Fransa'nın üssü vardır. Burayı bırakmak istemiyor. Terör diyor bir şekilde terörü, halbuki Fransa'nın girişi terörü azaltmamıştır bu bölgede, artırmıştır. Kesinlikle Fransa nereye giriyorsa o bölgeler karışmıştır. Fransa'ya karşı çıkan, Fransa'nın ekonomik egemenliğine, kültürel egemenliğine karşı çıkan herkes bu yerde yok olmaktadır. Ve burada da en önce kullandığı şey dil konusudur. Dilini çok güzel öğretmektedir. Dilini öğretmekten hiçbir şekilde Fransa çekinmemektedir. Her türlü parayı harcamaktadır. Ama onun karşılığında oradaki insanların bir şekilde bilgiye erişimi de engellenmektedir. İnsanlar bilgilere erişemiyorlar. Nasıl erişemiyorlar? Sadece Fransızların kontrolündeki okullara gidiyor. Fransa'nın yayınladığı yayınları izliyor. Başka bir şey dinleme imkanı yok. Bunun tek şeyi, çıkış noktası buradaki kişilerin başka bir ülkeye gitmeleri. Orada öğretim görenler biliyor. Bir de dini eğitim. Dini eğitimi kontrol edemediği için oradaki o dini kurumlar vasıtasıyla Fransa'ya karşı bir tepki oluşuyor. Fransa'nın da terörist olarak nitelendirdiği konu budur, yani mücadele ettiği konu budur ve buna destek sağlamaya çalışıyor. Bunu bu şekilde değerlendiriyor. Rusya'ya bir kısaca değinmek istiyorum. Rusya sadece Avrupa'yı doğudan değil, aynı zamanda Kaliningrad diye bir şehri vardır. Litvanya ile Polonya arasında çok kuvvetli bir üssü vardır. Buradan çok kolaylıkla Polonya arası düzdür. Almanya'ya erişim imkanı var. Ve Suriye'ye geldiği vakit biliyoruz ki Lazkiye'de hava üssü, Tartus'ta deniz üssü ve buralarda yerleştirdiği denizaltılar vasıtasıyla bu denizaltılardan füze fırlatabiliyor. Avrupa'yı çok rahatlıkla etkileme durumu var. Bu Amerikalıların istihbarat birimlerinin raporlarında bu açıkça geçmektedir. Bu tehlike geçmektedir. Avrupa farkında mıdır bilmiyorum ama Avrupa'nın çok şeyin farkında olduğunu zannetmiyorum. Avrupa bir duygusal hareket içerisinde. Gerçekleri görememek, Türkiye'nin önemini anlayamamak gibi bir hata içerisinde anlayamadılar. Anlayacaklarını da zannetmiyorum. Anladıkları zaman da herhalde çok geç olacak. Anlamalarını da istiyor muyuz onu da bilmiyorum artık bu saatten sonra. Yine Libya'ya gelmesi yine Amerikan raporlarında geçmişti. Buraya eğer diyor kalıcı olur da füzeleri yerleştirirse diyor Avrupa'yı tehdit eder diyor. Ben de katılıyorum buna, Güneyde Amerikan raporuna. Güneyden Avrupa'yı bir tehdit etme durumu var. Bu da mesela Rusya'nın burada zaman zaman desteklenip oyuna getirilip Türkiye ile karşı karşıya getirilip bu şekilde fazla bir gayret sarf etmeden bölgeyi kontrol etme niyetlerinin bir sonucu olarak ben bunu görüyorum. Onun için Rusya'nın çok fazla gittikten sonra bu tarafa doğru gitmesine, yani güneyden Avrupa'yı kuşatmasına çok da izin verileceğini düşünmüyorum. Rusya'nın da bu konuda çok dikkat etmesi gerekir. Çünkü Rusya'nın herhangi bir derinliği yok. Tamam, geçmişte vardı. Soğuk Savaş döneminde Rusların Afrika'da çok önemli faaliyetleri vardı. Şimdi de olabilir ama o zaman ideolojikti. Şimdi o ideolojik durum da kalmadı. Dolayısıyla Rusya'nın belirttiğimiz 3 tane derinlikten hiçbiri orada yok. Yani mücadele eder, parasını harcar, zahmete girer belki ama sonuçta herhangi elde edebileceği bir şey olmaz. Yine merkez bölgenin güvenliğinin Türkiye'nin güvenliğiyle doğrudan alakası vardı. Bu bölgede huzur olması lazım, güven olması lazım. Türkiye'nin sağlamak istediği çalışmalar da bu şekildedir. Libya'da ben özellikle bunlar tabii genişletebilir, daraltılabilir, değişik şekilde yapabilir ama Türkiye'nin çevresindeki güvenlik kuşakları olarak nitelendiriyoruz. Bu bölgelerde Türkiye emniyeti sağlarsa, bu bölgedeki insanlar huzur içerisinde olurlarsa Türkiye huzur içerisinde olur. Olmazsa, karışırsa bu doğrudan Türkiye'nin güvenliğini etkiler ve bu açıdan da Libya'nın da Türkiye'nin güvenliğine doğrudan bir ilişkisi olduğunu değerlendiriyorum. Teşekkür ediyorum.